Merhabalar dostlar. Videoya girmeden önce sizlere güzel bir çekiliş bilgisi vereceğim. Tam on kişiye sınırsız silah veriyoruz. yirmi üç Nisan özel muhteşem bir çekiliş. Açıklamaya detayları bırakacağım dostlarım. Ona katılın diye söylüyorum. Ve dostlarım seksen üç level olduk. Hediyesi güzeldi. Şimdi onu göreceksiniz zaten. Videonun içinde görürsünüz. Ve kuantum garantili deste açtık dostlarım. Destelerden de M P T yetmiş altıya falan kuantumlar geldi tekrardan. Gerçekten muazzamdı. Ve Kar doksan sekize geldi. Pardon, M P T yetmiş altı demişim. Onu da geldim hatırlamıyorum. Artık videonun devamında görürsünüz dostlarım. Ama Kar doksan sekize muazzam da bir kuantum çıkardık dostlarım. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve dostlarım kanalımız bu saatten sonra Zula ve Valorant videoları olarak devam edecek. Yani Valorant izlenmese dahi ilerleyen zamanlarda hem Zula atacağım hem Valorant atacağım. Çünkü sizler sürekli aynı içerikleri görmek istemiyorsunuz. Belki arada Valorant da izlersiniz. Ben istiyorum ki sizler kanalımız zengin olsun. Hep beraber kocaman bir aile olalım. İnşallah da öyle olur. Az da izlense sıkıntı yok. Yeter ki sizler ne isterseniz o olacak. Umarım ki izlersiniz diyelim. Valorant olmaz P U B G olur. P U B G olmaz Fortnite olur ama şu anda Valorant'a göre tepkiler biraz güzel gibi geliyor. Hadi bakalım, buyurun videoya geçelim.